Örgüt üyeleri adına yabancı isimlerle şirket kurdular. Sahte internet siteleriyle aynı adı taşıyan e-posta adresleri üzerinden kurumsal imaj çizdiler. Hem uluslararası ticaret yapan yerli ve yabancı firmaların elektronik posta trafiğine sızdılar, hem de gerçekte var olmayan ürünleri pazarladılar. Bu yöntemle örgüt sadece birkaç ayda bir milyon dolara yakın dolandırıcılık faaliyeti yürüttü.
Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı Bilişim Suçları Soruşturma Bürosu Savcısı Nihat Özcan'ın yürüttüğü soruşturma kapsamında on yedi kişi teknik ve fiziki takibe alındı. İstanbul Siber Suçlarla Mücadele ekipleri belirlenen adreslere operasyonlar düzenledi. Örgüt lideri Burak Özdemir ve on üç kişi yakalandı. Nijerya uyruklu üç şahsın ise yurt dışına firar ettikleri anlaşıldı.
Bazı örgüt üyeleri etkin pişmanlıktan yararlanmak için itirafçı oldu. Detaylar gün yüzüne çıktı. Örgüt üyeleri adına açılan şirketlerin banka hesaplarına yatırılan paralar Nijerya uyruklu kişiler yoluyla yurt dışına kaçırıldı. Örgüt, Gürcistan, Çin ve Bulgaristan ağırlıklı olmak üzere birçok ülkede faaliyet gösterdi. Yabancı iş insanlarıyla sosyal medya üzerinden iletişime geçti. Kanser, tüberküloz ve birçok hastalığın tedavisinde kullanılan ama gerçekte var olmayan ürünleri satışa sundu. Örgüt, iş insanlarını bu ürünlerin pek çok ilacın ham maddesi olduğuna sahte belgeler yoluyla inandırdı. Koronavirüs antijen testi ve oksijen solunum maskesi de sözde satışı yapılan ürünler arasında. Örgütün enerji sektörüne de el attığı anlaşıldı. Bulgaristan'da ticaret yapan bir petrol şirketinin var olmayan gaz tanklarının satışı vaadiyle dolandırıldığı belirlendi. Şebeke ağına düşürdüğü kişilerden aldığı ödemelerin yanında sigorta bedelini de tahsil etti. Nakliye ve gümrük ücreti adı altında daha ürünü teslim etmeden defalarca ödeme alındı. Soruşturma kapsamında suç örgütüne üye olma ve nitelikli dolandırıcılık suçlarından yedi kişi tutuklandı. üç Nijeryalı örgüt üyesi ise aranıyor.